Merhaba arkadaşlar, iyi seneler hepinize. Dedim ki iki bin yirmi altının ilk astroloji videosu kanalın Güneş Burcu olsun. Güneş Burcu'nu anlatmamışım sevgili arkadaşlar. Güneş Burcu bizim temel kimliğimizdir. Yani karakterimizin özüdür. Şimdi ben Oğlak Burcu'yum ama bütün Oğlaklar benim gibi mi? Hayır. Neden? Çünkü yükselenleri farklı, Ay burcu farklı, birinci evi, ikinci evi, üçüncü evi, Mars'ı, Satürn'ü, Uranüs'ü, kesişim var, sekstil var. Çeşit çeşit şey var arkadaşlar. Bir de açıları var onların. Hani hangi gezegen nasıl, hangi açılarda o burcun etkisine girmiş, o burçla etkilenmiş. Hani derler ya, astroloji gerçek olsa kaç farklı insan tipi çıkar? Çok farklı insan tipi çıkar arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Benimle aynı haritaya sahip insan, yani benim ikizim olsa, tamam mı? Bütün açılar da aynı. Saniye farkı biliyor. O Amerika'da yaşasa, ben Türkiye'de yaşasam gene aynı fark, şey, farklı karakterler olur. Nasıl? Ben hata yaptığımda annem bana hep kızdı, değil mi? Ya onun diyelim ki daha böyle şey rahat davranan, o olsun sorun değil birlikte çözeriz diyen annesi olsa ya da çevrede akran zorbalığına çok maruz kaldım. Onun akran zorbalığı görmemiş olsa o daha bir yaşama sevinciyle dolacak. Benim mevcut yaşama sevincim, hani eğer benim şeyim varsa, potansiyelim varsa, yaşama sevincim yüksekse nedir? Gördüğüm şiddetten, azardan, işte hayatın zorluğundan, fakirliğinden aşağıya çekilecek. Bazı potansiyellerimi hiç gösteremeyeceğim. Hani şu yeteneğim vardı, şundan para kazanayım diyemeyeceğim. Ailem izin vermeyecek, onun ailesi izin verecek. Hani coğrafya kaderdir'e geliyor söz aslında olay. Yani böyle hani senin doğum haritan sana bir karakter sunar, belli yetenekler sunar ama yanındaki insanlar kim? Nasıl bir ortamdasın? Yani hep eleştirildiysen, hep eleştirildiysen bir şey yapmaya cesaret edemezsin. Kendini yetersiz, eksik, özgüvensiz görürsün. Bugün Güneş Burcu'ndan bahsedeceğiz. Bizim karakterimizin temelidir, özüdür. Arkadaşlar Koç. Koç'tan başlayalım. Ha şimdi şeyde dur, ondan önce şeyi anlatayım. Ben örneğin oğlağım. Oğlak için hep ciddidir, tasarrufludur, hatta cimridir derler. Alakası yok. Benim yükselenim balık. Ben gülmeden duramam. Ben de neşe, eğlence, yani gırgır şamata olacak bana. Ben öyle bir insanım. Seviyorum gülmeyi, güldürmeyi, eğlenmeyi seviyorum. Nedir? Hani güneşim oğlak, tamam ciddiyet verir ama yükselenim balık. O da ne oluyor? Yükselen de şöyle söyleyebilirim. İlerleyen safhalarda kendini gösterir. Hayatının ilk başlarında güneşin etkisindesin. İlerleyen safhalarda Bazı astrologlara göre yirmi yaşından sonra çıkan üst benlik, üst kimlik, yeni kimlik olarak tanımlayanlar da vardır. Yani tam bir görüş farklılığı var astroloji konusunda da arkadaşlar. Ben şu an tamamen bir yükselen balığım, işte kilo alma evresine geldim. yüz yirmi kilo oldum. Oğlakken daha zayıftım. Şimdi koç, güneş koç, güneş burcu. Koç cesarettir, atılganlıktır, girişimdir. Düşünmeden hareket edecektir, ani hareket edecektir. Bir şeylere heyecan duyacaktır. Onu elde edince ondan bıkacaktır. Koçun enerjisi budur. Öğüt almayacaktır. Yaşayacaktır, zarar görecektir, öyle öğrenecektir. Koçun verdiği güneş enerjisi budur. Korkmayacaktır. Dayak yiyeceğini bile bile girişecektir işlere ya da kavgalara. Koç budur. Koç hani böyle her gün üstü başı kan içinde eve gelen çocuklar var ya, tam olarak Koç burcu budur. Ama yükseleni yengeçse sakinlikten yanadır, nezaketten yanadır ya da ay burcu boğaysa kolay kolay sinirlenmeyecektir. Mars'ı terazide ise bir şeyleri konuşarak çözmek isteyecektir. Kavgayı sona saklayacaktır. Yani güneş koç sadece böyle. Koç cesaret edecektir. Birilerinin korktuğu yerde devam edecektir. O bir şeyleri elde edince yenisine yönelecektir. Güzel bir kadın, yakışıklı bir erkek, daha yakışıklılarına, daha güzellerine onları hedefleyecektir. Koçun enerjisi böyledir. Özellikle Venüs, yani şimdi Koç yerleşiminde anilik verir. Örneğin Ay burcu, Ay burcu Koç aniden sinirlenir. Venüs Koç ilişkide heyecan arar. Yani bir ilişkiyi yaşadığı zaman o ilişkiye karşı ilgisi söner. Böyledir. Koç'tan sonra arkadaşlar Boğa var sırada. Boğa sabredecektir. Boğa tasarrufla alakalıdır. Bırakmamakla alakalıdır. Yani Boğa burcu enerjisi. Hani haritasında zorlayıcı ögelerde yoksa Boğa burcu kadından ben çok tanıdım. Dayak yese bile sevgiliyi bırakmama eğilimindedir. Boğa burcu erkeği parayla yani yakın ilişki kuracaktır. Paradan para kazanacaktır. Bir sistem kuracaktır. O sistemi büyütecektir. O sistemin başına geçip para basacaktır. Sağlam işler, sağlam ilişkiler yönetecektir. Sabredecektir. Birileri üstüne üstüne gelse de sabrından ödün vermeyecektir. Hedefine sabırla, sessiz bir şekilde ilgiyle ulaşacaktır. Boğa burcunun verdiği özellik budur. İkizler merak edecektir. Hani dedikoducu burçlar dediğimizde ikizler ön plana çıkar. Çünkü ikizler için iletişim çok önemlidir. Hatta bazı ikizler insanları şey der arkadaşlar, bunu da okursunuz kitaplarda.
İletişim kuramadığım kişiyle hani beraberlik yaşayamam. Cinsel beraberlik yaşayamam. Önce iletişim. İletişim hoş olacak. Yani Merkür çok etkili olacak. Hani Merkür'ü terazi ise Merkür kova bulmak zorunda. Çünkü iletişim çok iyi olmak zorunda. Bilgi alışverişinde bulunacaktır. Öğrenecektir. Bir şeylerden kolay vazgeçecektir. Ama akıllıca hareket edecektir. Merkür ikizler, yani olumsuz olarak değerlendirilir aslında da çünkü kafası kötü şeylere de çok iyi basar. Bunu ben yabancı şeyde okumuştum. Hangi ikisinin kitabında okudum hatırlamıyorum da suç örgütlerinin başındaki insanların genelde Merkür'ünün ikizler olduğundan bahseder. Bilgi toplar, bağ kurar, o bilgiyle yükselir. Yani hayatını kazanması için bir şey öğrendi mi onu daha da, yani ayakkabı boyacılığını öğrendi ya, hemen ayakkabı mağazası açmak ister. Bilgiyi daha da güçlendirir, daha da yayar. Yani kurumsallık için ikizler enerjisine ihtiyacım vardır. Düşünce ikizlerin silahıdır. Yengeç üremekle alakalıdır. İki yengeç burcu evlendiği zaman onlar bol bol ürer. Hedefleri daha çok çocuk yapmaktır. Yengeç üreyecektir, aile kuracaktır, ailesini çekip çevirecektir, ailesini koruyacaktır. Ailesi için her şeyi göze alacaktır. Ailesine gelen tehditlere boyun eğmeyecektir. Daha fazla sert bir şekilde gerekirse yakacaktır. Yani dünyayı yakacaktır kendince. Çünkü yengecin en hassas olduğu konu aile konusudur. Ailesinden bireylere ya da ailesini tehdit eden bir şey meydana geldiğinde onunla korksa bile savaşır. Yani çok güçlü bir enerjidir. Kemal Sunal'ın Kılıbık filmindeki karakter, hani onun hangi burç diye sorsak tamamen güneş yengeç dersin. Mafyadan korkuyor, sonra oğlunu dövüyorlar. Hani kim olsa öyle tepki verir. Veremez arkadaşlar. Hayatın gerçeklerinden biri. Sonra gidiyor Kemal Sunal mafya üyelerinin hepsini dövüyor ya korktuğu kişilere. İşte yengeçin tabiatı budur. Aile kuracaktır. O aileyi büyütecektir. O aileyi güçlendirecektir. O ailenin bireylerini yüksek yerlere taşıyacaktır. Ailesine tehdit oluşturan kişilerle savaşacaktır. Yengeç böyle. Yengeci de geçtikten sonra aslan. Aslan etkisi kendini göstermekle alakalıdır arkadaşlar. Güneş gibi parlayacaktır. Herkes onu övecektir. O parlayacaktır. Yani insanlar iyi desin diye hareket edecektir. Örneğin yükselen aslan olduğunda daha böyle cömertlik artar ama yaptığı yardımlar işte ne kadar iyi biri, işte ne kadar harika biri desinler, konuşsunlar diye israfa varan harcamalar yapar. Yani cömertliği de aşar.
Örneğin işçi tutar, onun günlük diyelim ki yevmiyesi iki bin lira, dört bin lira verir. Benim için iyi düşünsün, iyi desin diye. Örneğin ikinci evi, para evi aslandaysa çok vardır sanatçı, şarkıcı. Çünkü onlar inanılmaz keyif alır sahnede olmaktan, görünür olmaktan. Çok sanatçı vardır para evinin aslanda olan. Alkışlanacaktır, takdir edilecektir. Yani aslan burcunun enerjisi şudur. Parlayacağım ve hükmedeceğim. Karanlık yörü hükmetmektir. Ya evire çevire çocuğunu döven anneler aslan burcundan çok çıkar. Yani hükmedemediği zaman yengeç burcu kadını da delirir aslında. Çünkü o da benim sözümden çıkarsa ona bir zarar gelecek. Ailesine tehdit oluşturana savaş açıyor ya. Çocuk onun için tehdit oluyor. Benim dediğim doğru, benim dediğimi yapmazsan zarar göreceksin. Döver. Aslan anne de döver. Yani çünkü hükmetmekle alakalıdır. Erkeği de böyledir ama girişimde harikadır. Harika borsacılar çıkarır. Öngörüsü yüksektir çünkü şanslı burçlar dediğimizde balık burcu, aslan burcu, bunlar yay burcu. Hani ilahi şans balık, normal şans yay, yine normal şans aslan. Bunlar çünkü pozitif takılıyorlar hep. Evrenin çekim yasası vardır. Evren neye talip olursanız onu verir arkadaşlar. Belaya talip olmayın, şiddete talip olmayın, iyiliğe, şansa, güzelliğe, bolluğa talip olun. Başak enerjisi onarmakla, tamirle, düzeltmekle alakalıdır. Yanlış bir şey varsa düzeltecektir. Yanlış bir şey varsa toplayacaktır. Örneğin yükselen Başak enerjisi. Benim annem yükselen Başak, benim hep dağınık bir insanım ben. Yükselen balığım, eşyam orada burada. Kadın dağınık bir şey gördüğünde delisi kalkar. Yani dağınık dediysem masada şu kalem var ya, şöyle duruyor, o kalemi alır, o kalemliğin içine koyar. Aslında bir zararı yoktur. Yani Başak enerjisi, Güneş Başak da böyledir. Başak enerjisi insanlar iş dünyasında kolayca yükselir. Çünkü patron için aranan şeydir. Patrona tamamen itaat eder Başak enerjisi ve düzeltir. Eksikler, yanlışlar neyse hepsini tek tek düzeltir. Hepsini bir düzene koyar. Düzeltmek, düzenlemek, onarmak Başak Burcu'nun enerjisidir. Ve sevgili arkadaşlar, hani o düzeltme merakından dolayı yanlış gördüğünde ya da bozuk şeyler gördüğünde ya da doğru olsa bile kendine göre doğru değilse inanılmaz derecede eleştirir ve kendinden nefret ettirir. Böyle bir şey vardır yani Başak enerjisinin kusur arar. Yani kusur arama veriyor, inanılmaz eleştiri veriyor. Kendi eleştirildiği zaman da onu kabul etmez. Ettiremezsin. Sen suçlusun, sen hatalısın. Başak enerjisinin birine, güneşi Başak olan birinin harita dağılımları, diğer açıları, gezegenleri farklı olması zorunda hatasını kabul etmesi için. Etmez, ettiremezsin.
Terazi diplomasidir, anlaşacaktır. Bir şeyler şiddete, kavgaya varmadan kolaylıkla, iyilikle, güzellikle, nezaketle, çünkü Venüs'ten daha çok hani Venüs'ün sevgi enerjisini boğa burcu alırken Venüs'ün iletişim ve diplomasi özelliğini terazi burcu alır. Hani kavga etmeyecektir, iki yüzlü olmayacaktır ama her doğruyu da her yerde söylemeyecektir terazi. Terazi anlaşacaktır, çıkarlarını koruyacaktır, adaletli davranacaktır. Önceliği karşıya verecektir. Örneğin cinsellik evi terazide olan birinin partnerinin mutlu olması onun için daha önemlidir. Kendi doyuma karşıdaki insanı doyurunca ulaşır cinsel doyuma. Yani böyledir. Her şeyde ortakları olacaktır, ortaklar da büyüyecektir. Kurumsal, küresel işletmeler kuracaktır. Terazi enerjisi sınırları aşacaktır. İyi isim bırakmak, marka yüzü olmak, bunlar terazinin gücüdür. Terazi burcunun verdiği enerjidir. Terazi ne yapacak abi? Diplomasi kuracak, iletişim kuracak, ortaklıklar kuracak, ortaklıklar sayesinde büyüyecek. Başkalarının parasını, başkalarının enerjisini kullanıp onlara yeniden daha fazla aktaracak ve kendi de payını alacak. Diplomasiyle alakalıdır tamamen. Yani bir şeyler kötüye giden bir şeyleri iletişimle, anlaşmayla, ortaklıkla düzeltecektir ve kar sağlayacaktır. Ve asla şeyden vazgeçmeyecektir, adaletten vazgeçmeyecektir. Güzellik de onun için çok önemlidir. Hani ben güzelden anlarım felsefesinin temel taşı terazidir. Akrep burcu krizlerle büyüyecektir. Hayatında ne kadar zorluk yaşarsa ölüp dirilip yeniden. Çünkü akrep teması için ölmek öldürmek sorun değildir. Zorluk yaşayacaktır, savaşacaktır, ölüp dirilecektir ve sonra o meseleyi yeniden çözecektir. Her krizde daha da güçlenerek çıkacaktır. İnanılmaz bir burçtur akrep. Yani hayatta savaşmak için akrep enerjisine ihtiyacınız var. Hayat çok zorlu. Akrep bulunduğu konuma örneğin gizlilik getirir. Akrep şeffaf değildir asla. Kabuklar arasındadır. Ay burcu akrep olan biri üzgün mü, sevinçli mi, ne hissediyor bilemezsin. Dünyanın en gamsız insanı zannedersin. Yükselen akrep inanılmaz bir güç verir. Kadını erkeği çok güçlüdür yükselen akrebin, bir de karizmatiktir. Hayatla savaşır, hayatla boğuşur. Yükselen akrep kadınlarını hep sporda görürsün örneğin. Yani akrep burcu duyguları gizleme, hisleri gizleme, senden ölesiye nefret ediyorsa bile bunu belli etmez. Çünkü akrep enerjisi direkt savaşmamak üzerinedir. Gizlidir. İntikam alacaksa, bir şeylerin hesabını soracaksa on sene, yirmi sene, otuz sene sizin için, size düşmanlığı varsa sizin için Allah'tan uzun ömür diler ve O intikam gününü bekler. Hesap sorma gününü bekler. Bir şeyleri içine atar ama hani yengeç enerjisi gibi içinde tutmaz, işte hüzünlenmez. Orada sindirir, öfkeyle, kinle sindirir, daha fazlasını size verir. Yani size üç katı sinirlendiyse sizden hıncını yirmi katı olarak alır. Ondan akrep burcu gizliliği açığa da çıkarır. Yani dedektiflik, hani bir şeylere kolay kanmaz, kandıramazsın akrep etkisindeki insanları. Hep bir kötülük arar, hep bir olumsuzluk arar. Ondan en dolandırılmayacak burç akreplerdir. Ya hep ya hiç, derine iner çünküse. Yani ya olacak ya olmayacak. Ortası kabul edilemez. Yay burcu en sevdiğim burçtur benim. Çünkü bana çok iyi gelir. Benim haritama göre yay burcu kadını inanılmaz, benim için harikadır. Yay burcu çok iyi anlaşıyorum çünkü. Maceradır. Ülkeler gezecektir, yeni insanlar tanıyacaktır. Bunun enerjisi gezdikçe güçlenir, yeni insanlar tanıdıkça güçlenir. İçinde kocaman bir pozitiflik vardır. Yani Koç burcu gibi dayak yiyeceğini bile bile kavgaya girebilir ama kin tutmaz. Ya da biri ona gelip vurduğunda intikam alayım, işte akrep enerjisi gibi çalışmaz. Yay çok temiz bir kalp verir. Yani çok dindar insanlar da çıkar yaydan. İnanılmaz bir burçtur ve şansı çok açıktır. Yani hem ilahi şans da olabiliyor hem maddi şans da olabiliyor. Baktığınız zaman yeteneği olmayıp sadece şansı olup yani çok şey vardır ya, ünlü vardır yay burcunda. Çok güçlü bir şey vardır. Şans enerjisi vardır. Çünkü içinden pek kötülük geçirmez yay enerjisi. Kötülük geçirmediği için de evren ona bol bol verir. Yani bu bolluk enerjisini çalıştırmak için de evrene güvenmek gerekir. Hani evrenin kaynakları bol, şu an elimde para yok ama olabilir. Yani yay gezecektir, eğlenecektir, gönlüne göre yaşayacaktır. Daha çok bağlanmamak, aynı yerde durmamak üzerindedir yay burcu enerjisi. Hani önceden şey vardı ya, özgür kız var diye hep geze, geziyordu ya. Tamamen işte hani özgür kız da yay burcu diyebiliriz. Yay burcunun enerjisi fethetmekle, yeni yerler görmekle, hani evrene bir kere geliyorum, yaşanacaksa yaşanacak, bunun bilincindedir. Ve yaşamayı çok sever, yaşama hep olumlu yönünden bakar. Dediğimiz gibi dayak yese bile beş dakika sonra güler. Hani bu benim başıma niye geldi, dramalara girmez. Kabul eder, sindirir. Teslimiyet vardır. Yani tamam geldi, ne yapalım, ölmedik ya diye devam eder. Yay burcunun enerjisi de budur arkadaşlar. Evet, geride hangi burçlarımız kaldı? Akrep, yay, oğlak, kova, balık.
Arkadaşlar Oğlak hedeftir. Hedefler. Bir dağ keçisi dağın zirvesini hedefler. Şimdi Satürn yöneticisi olduğu için Satürn çok zorlu bir gezegendir. Yay burcunun yöneticisi Jüpiter gibi değildir. Hak etmese de verir Jüpiter. Bol bol verir. Satürn kısar. Psikopat yani bir yanı vardır Satürn'ün. Gerçekten çok kötücül bir gezegendir. Hep olumsuz aşılar. Hayat kötü, insanlar kötü, güçlü olmalısın, paranı biriktirmelisin, hata yapmamalısın, hata yaparsan biter. Oğlakları daha çok depresif tipler olarak görürsünüz. Hayattan kopmuş. E çünkü çok zorlu bir gezegen tarafından, yani Yay burcu Jüpiter tarafından yönetiliyor, çok mutlu, neşeli. Ha, Oğlak stelyumu yoksa tabii ki Yay burcuna da Oğlak stelyumu hiç yakışmaz. Ama Venüs Oğlak harika olur kadının da. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Satürn zorlar. Hani öğretmenler nasıldır? Önce ders yapar sonra sınav yapar değil mi? Bu önce sınav yapar sonra ders verir Satürn. Çok zorlu bir gezegendir. Oğlak her şeyin bilincinde, hani küçük yaşlardan itibaren şunu düşünebilir. Anne babam ölürse ben nasıl hayatta kalacağım? Nasıl takılacağım bu hayatta? Ne zorlukların üstesinden nasıl geçeceğim? Bir şeylerin zor yönünü seçer o yüzden. Yani bile bile kendini zora sokabilir. İletişimde, alışverişte, yaşamda kolaylığı reddeden bir yapı verir Satürn maalesef. Oğlak burcu da bir hedef koyacaktır kendisine. İlk on beş yirmi yıl kendini bulamaz Oğlak burcu erkeği. Kolay değildir çünkü Satürn enerjisi çok sıkar. Yani ergenlikte dikkat çekmek ister. Herkes onu alkışlasın ister. Ergenlikte de çok yanlış anlaşılır o yüzden. Hani sınıfta hep boş konuşan bir dikkat çekme çabasındaki çocuk var ya, büyük ihtimal Oğlak burcu erkeğidir. Çünkü Satürn, yani Oğlak burcu temsili resimde de vardır. Kuyruğu balık şeklindedir. Balık burcu enerjisi Oğlak'la birleştiği zaman maalesef biraz saçmalamaya itiyor. Kendini bulması, olgunlaşması için otuz yaşına yaklaşması gerekiyor Oğlak burcu erkeğinin. Biraz zor oluyor o konuda. Enerjisi de şudur, bir hedef, zoru hedefleyecektir. İnatçı bir dağ keçisi olarak o zirveye tırmanana kadar bekleyecektir. Sabrede sabrede gidecektir. Zirvedeki isim olamazsa da ikinci, üçüncü olacaktır. Zorlu geçer oğlan ergenlik yılları. Kova git, girdiği topluluğun enerjisini yükselecektir. Yükseltecektir kova. Çünkü farklı düşünür. Farklıdır kovanın enerjisi. Yani birilerini çok insanı var ya böyle memnun eder. Konuşmasıyla, tavırlarıyla pozitiftir ve insanlara destek enerjisini çok verir. İnsanlar yanından ayırmaz kova burcu insanlarını. Yani enerjisi kova yönündeyse, haritasında olumsuz bir etki yoksa, Satürn'ü Plüton'u da kovayı destekleyecek türdeyse yanından ayırmazlar çünkü eleştirmez. Başak enerjisi yoktur kovada.
Ve sonrasında destekler, hani kötü olsa bile doğru söyler. Hani kötü olduğunu söyler, şöyle yapsaydın daha iyi olurdu, bir dahakine şöyle yapalım. Dostluk enerjisini çok iyi yansıtır kova. Ve meraklı, yani hava grubu olduğu için ikizler gibi meraklıdır. Yeni şeyleri keşfetmeyi, yani bir şeylere fark getirmeyi, farklılık yaratmayı, insanların hayatını daha da güzelleştirmeyi sağlar ve böyle eğlenceli yanı çok güçlüdür kovanın. O eğlenceli yanıyla insanı sıkmaz. İnsan için aranan insan olur çünkü sen yanında sıkılmazsın. Balık burcu maalesef arkadaşlar çok zorlu bir burçtur. Balık bulunduğu konumu dağıtır. Yani benim hani evimi şey odamı dağıtıyorum annem kızıyor dedim ya. Balık burcu dağınıklık verir. Hayalperesttir. Yani hayatın gerçeklerini kaldıramaz. Ondan çoğu güneş balık, yükselen balık alkolle kendini dağıtmıştır. İletişimi kesmiştir. Yalnız kalmıştır. Hayat istediği gibi olmamıştır. Yani şansı vardır, ilahi şansı vardır. Kötülük düşünme enerjisi çok düşüktür balık burcunun. Allah onlara yardım eder. Yani ilahi şansı çok açıktır. Neşe verir, keyif verir. Bunlar şen şakrak insanlardır ama kötülük düşünmedikleri için çok çabuk kandırılırlar. Herkesi kendileri gibi görürler ve ailesi tarafından kullanabilirler. Çünkü feda etme enerjileri çok yüksektir balıkların. Maalesef kötü kişilerin elinde oyuncak olabilirler. Yani kötü arkadaş kurbanı olabilirler. Çünkü kötülük düşünmez, onun iyiliğini düşünür. Ondan zarar gelmeyeceğini düşünür. Herkesi kendi gibi iyi zannettiği için çok zarar görür. Balık burcu çocuğunuz varsa tasarrufu kesinlikle aşılamalısınız arkadaşlar. Yani bu dünyada yaşamaz, ruhlar alemine yakındır. Ruhlar aleminde yaşar. Yani gerçek düşünmez. Bolluk enerjisi olduğu için çok kolay para harcar. Nasıl olsa Allah büyüktür, bu para bana gelecek diye düşünür. Ki gelir de arkadaşlar da birikim yapmak şart. Çünkü bu hayatta başınıza kötü şeyler geldiğinde tek yardımcınız birikimlerinizdir. Hayal gücü çok güçlü olduğu için gerçeklerden kopar. Hayatın gerçeklerinden kaçar. Yani alkol kesinlikle çok zararlı bu burç. Çünkü içmeden sarhoş olduğu için içtikçe daha da durum kötüleşir. Hayatın gerçeklerini kaldıracak bir şey de değildir. Kolay kandırılır maalesef. Görüşürüz, hoşça kalın.